Hepiniz Granny'den merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Evet. Yapalım, ayarlayalım şunu. Evet. Şu an oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hadi be. Gir be artık. Arkadaşlar benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Granny evet. Birinci gün. Hadi hadi hadi. Kalkıyoruz. Biraz dona dona oynuyorum. O göre oyunun kafayı yediğini görüyorsunuz. Evet, kapıyı açıyoruz. Tuvalete girdi. Aa, tuvalet içinde anahtarımı koydun. Sen ne biçim? <gasps> Granny! Gördünüz mü o da? Kapıyı açalım. Açıyoruz. Aa. Aa, Granny geldi. Sen bizi nasıl gördün ya? Aa, sen nasıl bir kadınsın? Hadi git. Bir de mal kimi bakıyor. Gerizekalı. Hadi be geçsene. Korkuyorum ben burada, arkamı dönüyorum. Git git. Gitsene Granny. Salakın teki misin? Aa. Keriz misin kardeşim? Ben sanki oraya basacağım. Sanki basacağım o Granny. Sanki basacağım o. Ne yapıyor? Salakın kerizi. Mal kimi orada bakıyor. Bakmasana. Aa, sandalyeyi düşürdü. Yine de mi ayı kapanı gördüm? Ben sanki ayı kapanına bakıyorum. Basıyorum Granny. Kendim bassana ayı kapanına. Belki iyi olur. Gitti yine de salak. Baktık. Açar şu an elimizde. <gasps> Granny, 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 Granny. Kaç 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 kaç. Yatağın altına saklan. Yok saklanamayız. Granny bizi görüyor. Kaç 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 kaç. Arkamızda şu an. Eyvah, ses yaptık. Granny bizi yine de bulacak kesin. Kaç kaç kaç. Oh, son anda be. Ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Şaşırmayın sakın. Devamını izleyeceksiniz. Aa, bu bölümü yayınlanacak. Hadi hadi hadi. <gasps> Hayır, ben senin gibi bir
Ben var ya senin ta...